19 Mayıs basın açıklaması. Her şeyin başladığı tarih olan 19 Mayıs'ın haklı gururuyla birlikte bu sene bu önemli bayramı layık olduğu biçimde kutlayamamanın üzüntüsü içindeyiz. Mevcut düzen dahilinde hiçbir can güvenliği olmadan taşeron şirketlerde çalışmaya mahkum edilen maden işçilerinin henüz toprak kurumadan siyasi otoriteler tarafından yapılan açıklamalar acımızı daha da arttırmıştır. Yaşanan facianın fıtrata veya kadere bağlanması, insan faktörü adeta sıfıra indirgenerek takdiri ilahi anlamına gelen açıklamalar yapılması, bu olayın bir tür doğal afetmiş gibi algılanmasına ve gerçek sorumluların gizlenmesine yönelik girişimlerdir. Hiçbir inandırıcılığı olmayan resmi rakamlara göre 301 maden işçisini kaybettiğimiz katliamda ihmalkarlığın sorumlusu olan maden şirketi ve devlet otoritesi insan hayatını hiçe saymış, daha çok kar, daha az insan zihniyetiyle hareket etmiş, yaşanan facia sonrasında yaptıkları açıklamalarda da zekamızla adeta dalga geçmiştir. Yaşanan sorumsuzluğu protesto etmek isteyen işçi yakınları ise ya hakaretlere maruz kalmış ya da tartaklanmış ve susturulmuştur. Siyasi otoritenin sadece bu tavrı bile düştüğü telaşın ve korkunun göstergesidir. En çok jeologların, fizikçilerin, konuda uzmanlaşmış olan bilim insanlarının konuşması gereken bir dönemde maden jeolojisi konusunda hiçbir bilgisi olmayan politikacılar konuşmuş, bölgeye sayısız din adamı ve ulema gönderilerek öte hayat vaadi ve cennet umudu beslenmiştir. Ateizm Derneği olarak kaybettiğimiz işçilerin ailelerine ve yakınlarına tekrar başsağlığı diliyor ve Soma'da yaşanan katliamın sorumlularının yargı önünde hesap vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Bir halkın yeniden uyanışının başladığı tarih olan 19 Mayıs'ta ümidini gençlikte gören ve kurduğu laik cumhuriyeti de yine gençlere emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'ü de saygıyla anıyor. Bugünkünden çok daha zor koşullarda onun yapabildiklerinin bizim kararlılığımızı ve özgüvenimizi de arttırdığını da söylemek istiyoruz. Cumhuriyet devriminin kazanımlarına her zamankinden daha çok sahip çıkılması gereken bu günlerde ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almaya devam edeceğiz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.